Bugün masamızda Türk Hava Yolları var ama bu sadece bir havayolu incelemesi değil. Rakamların arkasında yatan, piyasanın belki de henüz tam olarak farkına varmadığı devasa bir büyüme potansiyelini konuşacağız. Nasıl oluyor da karlılığı hızla büyüyen ve dünya çapında bir dev olan Türk Hava Yolları rakiplerine kıyasla bu kadar ucuz kalabiliyor? Bu değerleme farkının ardındaki sır perdesini birlikte aralayacağız. Bu iskontoyu daha iyi anlamak için işe nereden başlamalı? Elbette rakamlardan. Çünkü bütün hikaye bu rakamların içinde gizli. Şimdi bu tabloya bir bakalım. Özellikle fiyat bölü kazanç yani F K oranına odaklanmanızı istiyorum. Yani basitçe yatırımcılar Delta'nın her bir liralık karı için yaklaşık dokuz lira ödemeye razıyken Türk Hava Yolları'nın aynı bir liralık karı için sadece üç buçuk lira ödüyorlar. Aradaki fark neredeyse üç kat. İşte bahsettiğimiz o meşhur iskontonun en somut hali bu. Peki ama neden? Bu devasa farkın arkasındaki ana sebep ne? İşte burada karşımıza o çok duyduğumuz Türkiye riski veya Türkiye iskontosu dediğimiz kavram çıkıyor. Yani yıllardır Türkiye ekonomisindeki belirsizlikler yüzünden yabancı yatırımcılar Türk varlıklarına yatırım yaparken fazladan bir güvenlik marjı istiyor. Bu durumda Türk Hava Yolları gibi aslında operasyonel olarak çok güçlü şirketlerin bile hak ettiğinden daha düşük bir fiyattan işlem görmesine neden oluyor. Peki şirket bu algıyı kırmak, piyasayı gerçek değerine ikna etmek için ne yapıyor? İşte cevap. Sektördeki en iddialı büyüme planlarından birini masaya koyuyor. Bu planın tam kalbinde ne var biliyor musunuz? Devasa bir filo genişlemesi. Bakın, bugünkü yaklaşık dört yüz elli uçaklık filo on yıl içinde yani iki bin otuz üçe gelindiğinde sekiz yüzün üzerine çıkacak. Neredeyse iki katına. Bu inanılmaz bir rakam. Daha fazla uçak demek, doğal olarak çok daha fazla yolcu demek. Hedef ne peki? Yıllık yolcu sayısını ikiye katlayıp yüz yetmiş milyonun üzerine taşımak. Şöyle bir düşünün, bu rakam dünyanın en büyük metropollerinin birçoğunun nüfusundan bile fazla. Ve tabii ki bu büyümenin finansal bir karşılığı olmalı. Nihai hedef yıllık geliri elli iki milyar doların üzerine çıkarmak. Bu rakam bugünkü gelirin iki katından bile fazla. Gerçekten de dudak uçuklatan bir hedef. Ama sakın bu rakamların sadece birer temenni olduğunu düşünmeyin. Arkasında çok dikkatli planlanmış on yıllık bir strateji var. İlk etapta büyük bir yatırım dönemi yaşanacak. Sonrasında yeni nesil ve yakıt verimli uçakların filoya katılmasıyla verimlilik ve karlılık artacak. Ve son aşamada bu devasa operasyonun meyveleri toplanacak ve odak tamamen nakit akışını en üst seviyeye çıkarmak olacak.
Şimdi böylesine büyük bir plan harika ama piyasanın bu plana inanması ve bunu hisse fiyatına yansıtması için somut tetikleyiciler, yani katalizörler gerekiyor. Peki yatırımcıların Türk Hava Yolları'na olan bakış açısını kökten değiştirebilecek bu kilit faktörler neler olabilir? Gelin şimdi de bunlara bakalım. En büyük katalizörü anlamak için önce kısaca bir finansal terimi anlamamız lazım. C D S, yani kredi temerrüt takası. Çok karmaşık gelmesin, bunu en basit haliyle bir ülkenin risk sigortası primi gibi düşünebilirsiniz. Bu prim ne kadar düşükse yatırımcılar o ülkeyi o kadar güvenli, o kadar az riskli görüyor. İşte bu grafik hikayenin nasıl değiştiğini mükemmel bir şekilde özetliyor. Bakın, Türkiye'nin risk primi yani C D S'i yedi yüzlü seviyelerden iki yüz kırklara kadar gerilemiş durumda. Bu ne demek? Bu, yabancı yatırımcılar için Türkiye'nin artık çok daha az riskli olduğu ve Türk Hava Yolları gibi şirketlere yatırım yapmanın çok daha cazip hale geldiği anlamına geliyor. Bu makro iyileşmenin yanında şirketin kendi iç dinamiklerinde de önemli kozları var. Mesela düşük maliyetli havayolu markası Ajet'in halka arz edilme potansiyeli. Bu milyarlarca dolarlık gizli bir değeri ortaya çıkarabilir. Ayrıca şirketin kaya gibi sağlam bilançosunu ve Avrupalı rakiplerine göre çok daha düşük olan maliyet yapısını da unutmamak lazım. Elbette madalyonun bir de diğer yüzü var. Dengeli bir analiz için riskleri de masaya yatırmalıyız. Peki bu iddialı büyüme hikayesinde potansiyel engeller, yani türbülans yaratabilecek faktörler neler? Aslında bu riskler tüm havacılık sektörü için geçerli. Listenin başında toplam maliyetlerin üçte birinden fazlasını oluşturan jet yakıtı fiyatları var. Fiyatlardaki ani bir sıçrama bütün karlılık dengelerini alt üst edebilir. Bunun yanında jeopolitik gerginlikler, uçak teslimatlarındaki gecikmeler ve küresel bir ekonomik yavaşlamada her zaman masada olan önemli riskler. Fakat burada asıl önemli olan nokta şu: yönetim bu riskler karşısında pasif bir duruş sergilemiyor. Çok proaktif bir risk yönetimi stratejileri var. Mesela yakıt fiyatlarındaki dalgalanmalardan korunmak için gelecekteki ihtiyaçlarının yüzde kırk ila altmışlık bir kısmını bugünden sabit fiyatlarla sigortalıyorlar. Finans dilinde buna hedge etmek diyoruz ve bu şirketi büyük şoklardan koruyan önemli bir kalkan. Peki tüm bu artıları, eksileri, fırsatları ve riskleri bir araya getirdiğimizde ortaya nasıl bir yatırım tezi çıkıyor? Gelin büyük resmi görelim. Analistlerin kullandığı güzel bir benzetme var. Diyorlar ki piyasa şu anda Türk Hava Yolları'na baktığında güvenilir, sağlam ama sıradan bir aile arabası görüyor. Şirketin yönetimi ise yatırımcıları kaputun altında aslında bir Formula bir motoru olduğuna ve pistte fırtınalar estirmeye hazırlandığına ikna etmeye çalışıyor.
Yani özetle yatırım tezinin kalbinde yatan fikir şu: karşımızda yapısal olarak devasa bir büyüme hikayesi vaat eden bir şirket var ama bu şirket sanki yerinde sayacakmış gibi son derece iskontolu bir değer hissesi fiyatından işlem görüyor. İşte bu ikisi arasındaki makas temel fırsatı oluşturuyor. Ve bu da bizi final sorusuna getiriyor. Bu mücadeleyi kim kazanacak? Şirketin inşa ettiği güçlü büyüme motoru ve arkasına aldığı makroekonomik rüzgarlar mı? Yoksa her havayolu şirketinin kaçınılmaz olarak karşılaştığı yakıt maliyetleri ve jeopolitik türbülans gibi dışsal zorluklar mı? İşte bu, cevabı milyarlarca dolar değerinde olan soru.